Merhaba arkadaşlar, on birinci metinle karşınızdayım. Gıyasen alel etfali, çocuklara kıyasla. Gıyasen ala kalıp bir ifadedir, bir şeye kıyasla demektir arkadaşlar. Tegulu siyasiyetul İngiliziyye an Tyler, inne etfalena yetearraduna li hatari terakumil mubidati sâmme bi muaddelin ekbara min muaddeli taarrudil kibari li hâzihi sumum. İngiliz siyasetçi Ann Tyler, çocuklarımızın zehirli madde birikimi tehlikesine yetişkinlerin maruz kalma oranından daha yüksek bir oranla maruz kaldığını söylüyor. Fiil, fail, bunun bedeli gelmiş, nesne. Bu nesnenin ismi, bu nesnenin haberi arkadaşlar. Ve bu nesnenin de bakınız burada nesnesi gelmiş. Gale yegulu enne ile değil, burada gördüğünüz gibi inne ile kullanılır arkadaşlar. Ennenin ismi dedik, ennenin haberi dedik. Taarrada yetearradu, taarrudun li harfi ceri ile kullanılır, bir şeye maruz kalmak. Hatar, tehlike. Terakeme yeterakamu, terakum, birikmek, toplanmak demek. El mubidati sâmme, zehirli yok ediciler. Ebade yubidu, yok etmek. El mubidatil haşeriye, böcek ilaçlarına denir arkadaşlar. Bir muaddelin kalıp bir ifadedir. Oranla demektir. Daha sonra bakınız sıfatı geliyor. Nasıl bir oranla? Yetişkinlerin bu zehirlere maruz kalma oranından daha büyük bir oranla şeklinde tercüme ettik. Buradaki ismi tafdil önemli arkadaşlar. Karşılaştırma ismi tafdilidir. Eğer ismi tafdiller karşılaştırma olarak kullanılıyorsa min harfi ceriyle kullanılır ve burada gördüğünüz gibi ef'al vezninden müfret müzekker olarak sadece kullanılırlar. Ve inne'r radi'ar rakid fi merkebetih tedfa'uhu ummuhu emamaha fi şari' huvel akrabu minna ila mevasiril adimi fi seyyaratil maruka bicanibi. Arabasında yatan annesinin önünde caddede ittiği çocuk yanından geçen arabaların egzoz borularına bizden daha yakındır. Arkadaşlar buradaki tedfa'uhu, buraya bir vellezi getirmemiz lazım. Burayı birinci sıfat, burayı çocuğun ikinci sıfatı yaptık. Ve bu ismi mevsule dönen aitlik zamiri buradaki hu'dur arkadaşlar. Bu fiilin faili annedir. Peki burayı neden böyle yaptık? Burayı normalde hal olarak düşündüm ben ama uygun olmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hal Türkçedeki durum zarfına tekabül eder. Öznenin ya da nesnenin yaptığı işi ifade eder ve nasıl sorusuna cevap verir. İleride metinlerimize denk geldikçe daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Burada uygun düşmüyor. Basım hatası olduğunu düşünüyorum. Rakada yerkudu, yatmak demek, burada ismi faili gelmiş. Defa'a yedfa'u, itmek. Emame önünde demek arkadaşlar. Bakınız ennenin, daha doğrusu innenin ismi. Burada innenin haberi nerede geliyor arkadaşlar? Buradaki fasıl zamiriyle beraber innenin haberi burada geliyor. İşte burayı innenin haberi olarak düşünebilirsiniz. Bu fasıl zamirinin gelme amacı işte bu belirsizliği ortadan kaldırmak arkadaşlar. Dolayısıyla bakıyorum innenin haberi burada gelmiş. El-ekrab Minna ila şeklinde. Bakınız bizden daha yakındır. Yine burada karşılaştırma yapılmış arkadaşlar. Min harfi ceriyle kullanılmış. Masura, mevasir boru demektir. El-adim egzoz boruları. Meraka yemruku geçmek, sollamak anlamlarına gelir. Bicanibihi yanından geçip giden anlamında burada kullanılmış arkadaşlar. İnnehu hakeza yekunu eşedde iltisagan bi muşkileti televvusi havail mudni. O böylece şehirlerin hava kirliliği problemine daha yakın olur. Bakınız buradaki hakeza bağlacı önemlidir. Böylece diyor. Dolayısıyla paralel bağlaması gerekiyor arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeler negatifti. Neden? Çünkü çocuk egzoz borularına bizden daha yakın, negatif bir durum. Dolayısıyla burası da negatif bağlamak zorundadır. O böylece hava kirliliği problemine daha yakın olur. Gördünüz mü arkadaşlar? Ayrıca burada bahsetmek istediğim eşedde iltisagan. Buradaki ifade temyizdir arkadaşlar. Temyiz nedir? Müphemliği ortadan kaldırır, kapalılığı ortadan kaldırır. Eşedde demek daha demek. Daha ne arkadaşlar? Daha yakın, daha bitişik. İltasaga, yeltasigu, iltisagun bir harfi ceriyle kullanılır. Yakın olmak, bitişik olmak anlamlarına gelir. Ayrıca ismi tafdilden sonra fiille temyiz getirecekseniz bu mastarla getirilir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Ve bu temyiz nekra mansup bir kelime olur arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz ifade buraya kadar bir zincirleme isim tamlaması. Muzaf, muzafun ileyh, daha sonra bu kelime yine muzaf olur. Bu muzafun ileyh olur. Daha sonra bu kelime muzaf, bu da muzafun ileyh olur. Bu şekilde birbirini takip ederler arkadaşlar. Lidalike, bundan dolayı, bu nedenle. Bu bağlaç da önemlidir. Sonuç bağlacıdır. Dolayısıyla negatif bağlamak zorundadır arkadaşlar. Bakalım öyle mi? Tera en tekune kudratu sigari ala tahammuli terkizatin muhaddedetin min hadihil mulevvithati hiyel esase fi takdiril mustevel me'mun el mesmuh bih. Ene era enne hâzel kitab seyyi'un. Bu kitabın kötü olduğunu düşünüyorum. Bu kitabın kötü olduğu görüşündeyim. Yahut ene ezhebu ila enne hâzel kitab seyyi'un. Zehebe ila yahut ra'a enne kullanılan ifadeler görüşünde olmak anlamına gelir. Bu nereye döner arkadaşlar? Bu İngiliz siyasetçiye döner. Ne görüşündeymiş bakalım. Küçük çocukların bu kirleticilerin belirli konsantrasyonlarına tahammül edebilmelerinin izin verilen, güvenilen seviyeyi değerlendirmede temel olması görüşündedir. Yine buradaki hiye gördüğünüz gibi fasıl zamiriyle gelen burası kânenin ismi, burası kânenin haberi arkadaşlar. Yani kânenin ismi uzamış, uzamış, uzamış arkadaşlar. Fasıl zamiriyle karışıklığı gidermek için burada bize haberini haber ediyor. Kudra ala ile kullanılır demiştik. Ebilme anlamı katar yahut tahammül etme yeteneği şeklinde düşünebilirsiniz. Gaddara yukaddiru takdir, takdir etmek, değerlendirmek. El mustevel me'mun, bakınız seviye. Nasıl bir seviye? Güvenilen bir seviye arkadaşlar. Emine ye'menu emnen fiilinin ismi mef'ulü burada gelmiş. Daha sonra semaha yesmehu bir harfi ceriyle kullanılır, izin vermek demek. Bunun da ismi mef'ulü gelerek seviye kelimesinin burada birinci sıfatı, bu da ikinci sıfatı olmuş arkadaşlar. Peki buradaki lizalike nasıl negatif bağladı arkadaşlar? Bakınız bu kadın bu görüştedir. Yani değerlendirilmesi gerektiği görüşündedir. Demek ki böyle değerlendirilmiyor. Dolayısıyla burası da negatiftir arkadaşlar. Çok ince bir nokta. Bu tarz şeyleri kavrarsanız çok hızlı yol kat edersiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.